Dün İstanbul Adliyesi'nde şehit olan meslektaşımız Cumhuriyet Savcısı arkadaşıma Allah'tan rahmet diliyorum. Ailesine, yakınlarına, tüm yargı camiasına sabır ve başsağlığı diliyorum. Bu bir terör eylemidir. Kınıyoruz. Ancak yapılan operasyon da tam bir fiyaskodur. Aldığım bilgilere göre arkadaşlarımdan, Çağlayan Adliyesi'ndeki Cumhuriyet Savcısı arkadaşlarımla sabahtan beri irtibat halindeyim. Aldığım bilgilere göre içeriden silah sesi gelmesi üzerine yaklaşık sekiz on dakika geçtikten sonra kapı ve duvar patlatılarak içeriye bir operasyon düzenleniyor. Bu tam bir fiyaskodur, tam bir beceriksizliktir. Orada aslında silah sesi gelmeden içerisi havalandırma sistemi ya da başka yöntemlerle uyutucu, uyuşturucu gaz verilerek bu teröristler etkisiz hale getirilebilir ve Cumhuriyet Savcısı arkadaşımız sağ salim kurtulabilirdi. Burada tam bir beceriksizlik vardır. Bu beceriksizliği de birilerinin üstlenmesi lazım.